Sütler kaymak, tutar tutmaz oradayım. İbibikler öter ötmez oradayım. Ta.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Yavuz Hocam'la pek de tanınmayan, hatta halkımız tarafından pek bilinmeyen hayvanları konuşacağız. Peki hocam, bu konuyu neden seçtiniz hocam?
Geçen gün YouTube'dan Memduh Bayraktar'ı seyrediyorum.
Evet hocam.
Bu İBİBİK ya gazeteci yazar adam.
Gazeteci yazar değil mi kendisi? Evet, evet hocam.
Bunu bilmiyor İBİBİK olduğunu. Horoz o diyor.
Bu deminki şarkı söylüyordu değil mi?
Evet, horoz diyor ona. Aslında horoz değil, o bir kuştur. Ondan yani bu bilmiyor.
Bu Kara Gözlüm şarkısını söylüyor.
Evet, Karagöz şarkısını söylüyor. Pazar günleri.
Evet hocam. Orada ibibikler diyor.
İbibikler diyor.
Bir de açıklama yapıyor insanlara. Ya bildiğiniz horoz diyor. İşte ibibikler. Bayağı da kendinden emin söylüyor.
Evet, emin olarak söylüyor kendisi. O horoz olarak aslında kuştur.
Kuştur. Evet, bu öyle bir adam bunu bilmiyorsa, yanılıyorsa demek ki halkımızın da çoğu bilmiyordur. Böyle bir program yapalım dediniz.
Evet.
Peki ben bir ansiklopedi bilgi vereyim İBİBİK için. Uzunluğu 28 santim kadar, gagası uzun, yay biçiminde, tüyleri turuncu kahverengi olup başı sorguçlu bir kuştur. Baltalı hüt hüt çavuş kuşu olarak da isimlendiriliyor. Bunun başındaki sorguç küçük parmak gibi böyle duruyor normalde ama açtım onu ibik gibi, horoz ibiği gibi oluyor. Böyle baltaya benziyor. Herhalde baltalı oradan geliyor hocam. Bir de tüyleri şerit şerit, bir siyah bir beyaz o sorguçunda şerit şerit. O da çavuş rütbeleri gibi benzetmişler herhalde. Oradan geliyor. Bir de bu kuş tabii düşmanları var. Düşmanlarından kendisini korumak için ne yapıyor hocam? Söyleyin.
Düşmanlarına korumak için kendisini onun kuyruğunda pis bir kokulu var. Kokusu var.
Evet hocam.
Kokuyu yayarak düşmanları kendisinden koruyor.
Diğer o kokudan yanaşmıyorlar pek.
Kokudan yanaşmıyorlar.
Yanaşmıyorlar.
Yanaşamıyorlar.
Peki başka hocam?
Başka yılan gibi tıslıyorlar.
Yuvasında değil mi?
Yuvasında evet biri geldiğinde, düşman geldiğinde yılan gibi tıslaması.
Düşman gelmesin.
Yani pisliğini fırlatıyor 60 saatim.
Başka pisliğini fırlatıyormuş hocam bir de. İyiymiş. 60 santimden fazla da 60 santime kadar.
60 saniye olarak fırlatıyor. İyi nişancı tabi.
Evet hocam.
Düşman karşı kendisini koruyor.
Pislik. <laughs> Evet, değişik. Peki hocam halkımızda gereksiz konuşanlara kes lan ibibik falan derler.
Kes lan İBİBİK. Yani fazla konuşma diyor.
Değil mi? Saçmalayanlara.
Yani fazla saçmalama diyor.
Evet, ibibik derler ama nedir bu kuş? Bilmez çoğu.
Bilmez.
Evet, güzel bir kuş ama kötü kokar.
Güzel kız. İBİBİK.
Bunlar bir eş tutmuyor. Tek eşli kuşlar.
Evet.
Eşi ölünce artık bir daha bir eş aramıyor kendisine. Bayağı hassas bir kuş ya.
Evet.
İnsandan öte yani. Bunlar hatta yaşlı ana babalarına da bakıyorlarmış yaşlanınca.
Bakıyorlar.
Doğru mu hocam?
Doğru, evet bakıyorlar. Yanlarına ayrılmıyor anneleri bu arada.
Hmm. Tam bir aile kuşu hocam ya.
Tam aile bir kuştu. Merhametli bir kuştur.
Bara pavyona da gitmez bu.
Evet. Bala hayvana hiç uğramaz.
<laughs> Evet hocam. Böyle kuş, böyle bir hayvan da ben yeni gördüm. Anasına babasına bakan.
Ben de yeni gördüm.
Hayırlı evlat bunlar.
Hayırlı, hayırlı evlat.
Hayırlı kuş bir.
Hayırlı kuş.
Evet. Peki hocam, şimdi Kukumav'a geçelim. Kukumav'da halk arasında kullanılan bir şey, isim.
Kukumav kuşu diyorlar genelde.
Değil mi? Sessiz, böyle hareketsiz
Sessiz böyle hareketsiz. Çok konuşmayan insanlara denir.
oturan kişiye ne oturuyorsun öyle kukumav gibi derler, değil mi?
Kişiye denir. Kukumav gibi. Hiç konuşmuyorsun diyor.
Ama kukumav kuşunu bilmez aslında.
Evet.
O oturma şeklinden benzetme yapıyor kukumav. Bu küçük bir baykuş türü. Kukumav. Tabi bunlar böyle kafası pusmuş içine. Öyle hareketsiz tünediği için o kuşa benzetmişler. Benzetme kurmuşlar.
Evet.
<clears throat> Peki hocam, bu da böcekle besleniyor bu hayvan. Daha çok geceleri besleniyor bunlar. Gündüz tünüyorlar öyle. Peki hocam, EBABİL kuşuna geçelim.
EBABİL gibi öt.
Evet. EBABİL kırlangıça çok benzeyen 16-17 santim boyunda kırlangıçla karıştırılan bir kuş.
Bir,
Bu Davaro filminde geçiyor hatta orada da.
evet, Davala filmine geçiyor.
Değil mi hocam? Aklıma geldi şimdi.
EBABİL gibi öt diyor ona.
Şey ne diyor onu? Sülo söylüyor değil mi?
Sülo söylüyor Davala'ya.
Davaro'ya. Mezarlıkta buluşalım diyor. Sen gelince EBABİL kuşu gibi öt diyor.
Bulaşır gibi öt. Ben anladım diyor öttüğünü diyor. Baba kuş gibi öttüğünü anladım diyor. Sen öt diyor.
Davaro diyor ne, EBABİL ne ola ya diyor.
Ya sen öt ben anladım diyor işte o da.
Değil mi?
Yani.
Boş ver sen öt <laughs> diyor.
Evet.
Ayrılırken EBABİL bir kuştur diyor birisi.
EBABİL bir kuştur. Sözümden dönmeyen pıştır.
Evet diyorlar birbirlerine ayrılırken öyle yani sözleşiyorlar buluşmak için.
Diyor. Diyorlar birbirine diyorlar ayrılırken. Evet.
Peki hocam, bu EBABİL için yükseklere yükselip yukarıda uyuyor, uyuyabiliyor deniyor.
Davala filminde. Yani yükseklere kadar çıkıyor. En yükseğe kadar çıkıyor.
Evet.
Yüksekte uyuyor. Yani uyku çekiyor yani. Uyuyor.
Bak sen. Bu da ilginçmiş ya.
O da farklı bir kuş.
Ne ilginçlikler var ya hocam.
Evet. Bayağı ilginç hayvanlar var.
Bakın Hüt de temin çok ilginç şeyler öğrendik. Yine bu Ebabil'le de ben ilk defa duydum. Bir de hocam bu Kabe'ye Ebrehem'in saldırısı var tarihte.
Hı hı.
Fillerle Kabe'yi yıkacağım diyor.
Bu ebabiller gagalarında ve ayaklarında taşlar taşıyarak alarak yukarıdan bunun ordusuna
Hı hı.
şey yapıyorlar, saldırıyorlar. O taşları yolluyorlar. Yani savaşçı da bir kuş. Savaşçı mübarek bir kuş. Hayvan ebabil. Değil mi hocam?
Evet.
Evet.
Mübarek bir hayvandır.
Gökyüzünde uyuyabilmesi de belki bundan bir işareti.
Evet. İşaretidir.
Gelelim kelere hocam. Anadolu'da keler kertenkeleye denir.
Kertenkele denir. Evet. Kelere.
Bunu kentli gençler sanırım bilmez. Birkaç hadiste geçiyor. Tabi bunlara girmeyeceğiz hadislere. O ayrı programlar çıkar oradan.
Evet.
Bir de Araplar keler yemeyi çok seviyorlar hocam.
Evet. Kelleri temizliyorlar.
Evet.
Pişirip ızgara yapıyorlar. Yani yiyorlar, ızgara yapıp yiyorlar.
Evet, bunlar dağa bayıra çıkıp keler avlıyorlarmış.
Dağda yapıyorlar. Dağ bayırda yapıyorlar. Izgarasını yiyip yiyorlar yani.
Seviyorlarmış keler yemeyi.
Seviyorlar yemeği. Evet, kele yemeği.
Evet, o da bir muhterem hayvan diyeceğim ama orta.
Olta.
İki hadis var. Birinde kötü oluyor keler. Birinde iyi. Şimdi hocam gelelim katıra.
KATIR, evet.
KATIR Wikipedia'dan erkek eşek ile dişi atın çiftleşmesiyle meydana gelen ve çoğu kez kısır olan melez hayvan yazıyor. Bu eşekle at arasında irilik olarak. Peki hocam, KATIR nedir? Ne işe yarar? Buyurun.
KATIR yani eski çağlarda yani otomobil yokken katıra yük verirlermiş. Böyle yük taşımacılığa işleriyle yararlanan bir hayvandır.
Yük taşıma işlerinde yararlanılmış. Çok güçlü, sağlam bir hayvan.
Yani çok güçlü, sağlam bir hayvandır KATIR.
Evet.
Yani taşımacılık gibi yani bir, insana taşıyor, yük de taşıyor.
Yani insan da taşıyor, yük de taşıyor.
Mübarek bir hayvandır.
Evet.
Yani öyle.
İşe yarayan hayvan tabii mübarektir.
Yani tabii.
Peki hocam, KATIR deyince aklıma bir fıkra geldi ama siz de biliyorsunuz onu. Siz anlatın isterseniz.
Tamam, anlatayım.
Buyurun.
Katıra demişler bir gün. Baban kimsin demiş. O da demiş ki dayım olur at bey demiş.
Evet. Eşek diyememiş.
Eşek diyememiş, utanmış.
Tanımış. Yani bunu böyle demez de bunu şey insanlara için söyleniyor bak.
Hayvanlar bunu diyemez.
Yani utandığımız şeyleri geri atarız. Söylemeyiz.
Hı hı.
Hep böyle övüneceğimiz şeyleri söyleriz değil mi?
Evet.
Konuşurken. Eksiğimizi, ayıbımızı ve kusur gördüğümüz şeyleri gizleriz. Yoksa hayvanlar arasında böyle konuşma olmaz.
Olmaz.
Onlar doğal varlıklar, bizim gibi değil.
Hı hı.
Tabii babalardan kusurları da olsa utanılmaz.
Babalardan tabii utanılmaz.
Değil mi hocam?
Babalardan ay tabii yani utanılmaz.
Utanılmaz. Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Vallahi katır inatçı bir hayvandır.
Evet.
Katıra fazla güvenmeyin, arkasına geçip güvenmeyin. Yoksa yani sizi ben bile koruyamam.
Kurtaramazsınız.
Ben bile sizi kurtaramam.
Kurtaramaz.
Kurtaramam yani.
Evet.
Yani
Peki hocam. Bugün de programın sonuna geldik arkadaşlar.
evet.
Bir dahaki programa kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın.